Şimdi aldım. Şimdi yaylaya tırmanacağız. Yavaş yavaş. Burası hepsi ceviz. Cevizin damarı, toprak yola çıkacağız. Şu an asfalt bitmek üzere. Dedim ya, burası Çameli'ne bağlanır. Çameli'de gerçekten çok güzel bir yayladır. Yukarı çıktıkça rakım yükseldi. Şu an bin dört yüz bin beş yüz rakıma çıkacağız arabayla. İnşallah kar yoktur. Burası Seydikemer'e bağlı bir yayla. Evet. Şu an ağzı yukarı yırtacağız. Yetişi bir yaylada bir deneyeceğiz. Yetiş ne reaksiyon verecek? Belki de bir kurt öldürtürürüz. Ne bileyim, kim bilir.
Merakını gidersin abi.
Merakını gidersin. Zaten yetiş kalktı. Camdan çıkar istersen. Yetiş farkına vardı olayın.
<laughs> Farkına farkına vardı. <laughs> Yayla kokusunu aldı yetiş.
Yayla kokusunu aldı. Ağam bizimle eğleniyor.
Ağam bizimle eğleniyor ya.
Evet, kar daha kalkmamış. Çok da kar yağmadı bu sene. Normalde bu mevsimde kar bol olurdu. Buralar yörük yurtları. Yazın buraya yörükler geliyor. Hayvancılık falan, zebze falan dikiyorlar. Yolda herhangi bir sıkıntı yok.
Gayet güzel yolu ya.
Buraya alacağım bir üç yüz dört yüz tane koyun. Oho diye yayacağım. Karşı dağların karlarına bak abi.
Evet, dağlar hala karlı.
O dağa çıkmadım da şu tekerleri değiştirince o dağı bir yırtacağım bu tekerlerle. Ona sözüm var. Evet, tepeye tırmandık şu an. Karakuş misali.
Buranın rakımı bin beş yüzün üstündedir.
bin beş yüzün üstünde ben rafli dedim tahmini. bin altı yüz bin yedi yüze taban vurabilir burası. Taban vurabilir.
İnternet, internet çekse bakarım. Bakayım.
Burada da güzel bir çeşme var.
Evet, yol kenarlarında karlar var. Toroslar değil mi?
Torosların başlangıcı burası. Buraya gavur geliyor. Gavur zorlu hava şartlarından dolayı dönüyor. Döndüğü için de gavur döndü diyorlar. Gavurun döndüğü yer. Şimdi bu gavurun döndüğü yere sen de yine abi. Yetişi bırakıyoruz araziye. Bunu anam. Koçum. Atla. Gel. Atla. Aha, aha. Aha. Tamam.
Ne oğlum?
Gel.
Ne?
Gel. Gel. Çekiyor mu? Çekiyor. Çekiyor. <laughs>
Evet, yetiş önde, biz arkada. Yetişi takip ediyoruz.
Yetiş.
Şimdi yetiş bizi takip etsin. Gel oğlum.
<laughs> Evet, yaylanın yurduna geldik.
Sunu Fethiye'den gördüğümüz dağların arkası mıdır burası acaba?
İşte o Fethiye'den burası görmez. Görüyor musun ya burayı? Nasıl? Dediğim kadar var mı?
Çok güzel ya.
İncin top oynuyor anasını satayım.
Mükemmel. Mükemmel.
Susturalım onu bari.
Kar çiçekleri çıkmış burada. Yolun sonunun bittiği yer. Sonunun geldiği yer. Şimdi ne yapacağız? Şimdi kayalara doğru yürüyeceğiz.
Evet.
Evet. Yolun sonu görünüyor diyor ya, yolun sonu bu.
Al bakayım telefon.
Gel, gel. Hani oğlum? Evet, sessizlik şu an. Şu an deli sessizliği var. Yetiş. Gel. Gel. Mümin abi değneği de getirsene. Gel. Hani? Hani oğlum? Hani oğlum? Diyor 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 diyor. Diyor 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 diyor. Diyor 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 diyor. Diyor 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 diyor. Hanimiş oğlum? <laughs> Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? Hanimiş?